Serbest sekizden herkese selamlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizin adı Tek Pas. Belli bir konu üzerinde, yani bir maçtan ziyade bir süreci değerlendireceğimiz, bir konunun sürecini nasıl geliştiğini, ne olduğunu, ne, yap- ne yapılması gerektiğini, belki bu bir takım olabilir, belki bir futbolcu olabilir, belki bir teknik direktör olabilir. Ee, o an futbol gündemine dair bir takımın futbolcuyu, bir teknik direktörü değerlendireceğimiz ve süreci değerlendireceğimiz bir seri olacak bu. Ee, tabii ki sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konu hakkında. Tabii konumuz da milli takım. Milli takım iki tane özel maç oynadı. Ee, ilk özel maçtan sonra Vole'deki canlı yayındaydım. Macaristan maçından sonra. O maça dair fikirlerimi belirtmiştim. Etkili oynadık gibi gözüküyordu ama bu tamamen belli başlı oyuncularımızın yetenekleri sayesinde pozisyona giriyorduk. Çok bir fikir yoktu milli takımın elinde. Bu kez karşımıza daha net bir fikri olan Avusturya geldi. Daha, daha net bir fikri, daha net bir oyunu olan bir rakip geldi ve felaket bir sonuç. Her ne kadar özel maç, hazırlık maçı olursa olsun ki bu da e, FIFA puanlamasının etkisi olan maçlar bunlar bu arada. Ya, tamamen böyle ya hazırlık maçı deyip geçmemek gerekiyor. Ve sonuçta bütün dünya manşetlerinde, Avrupa manşetlerinde de altı gol yediğimiz ortada. Neden böyle oldu? Bu süreci değerlendirelim istiyorum. Ve tabii ki Semih Kılıçsoy konusunda Serbest sekizde milli takıma neden alınmadı? Kesinlikle alınması gerekirdi. Bunun nedenlerini birlikte konuşalım istiyorum. E, Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Ve tek pasa başlayalım. Şimdi milli takım e, Montella zamanında çok parlak başladı. Hırvatistan karşısında çok iyi bir galibiyet aldık. İyi bir oyun, iyi bir plan. O maça dair bir planımız vardı. Ve kazandık. Hatta şu maçı da ekleyebiliriz. Almanya hazırlık maçını hatırlarsınız. Daha yakın zamanda oynadı. Kenan Yıldız'ın yıldızlaştığı ve artık A milli takımın on birine yerleştiği maçlardan bir tanesiydi. E, o maçı da kazandık. Çok iyi bir maçtı. Özel maçta olsa özel bir galibiyetti. Almanya karşı kazanıyorsunuz çünkü. İki tane önemli galibiyet var Montella zamanında. Ve o iki rakibin ortak noktası büyük milli takımlar olmaları ve üzerimize gelmeleri. Tamamen topa sahip olup bizi domine etmeye çalışan rakiplere karşı panzehir oluşturabildik. Ama e, Galler maçı, son resmi maç, Galler maçı ciddi şekilde sıkıntılı geçti. Macaristan maçı sıkıntılı geçti. Avusturya maçı felaket geçti. Oyun tarzlarında farklılıklar olabilir. Mesela Macaristan biraz daha kendi ceza sahası önünde savunma yaptı skoru bulduktan sonra. Avusturya tamamen önde bastı. Tamamen önde oyun kurmamızı engellemeye çalıştı ve başarılı da oldu. Ama ortak paydaları şunlardı bu e, milli takımların, bu saydığım Galler, Macaristan, Avusturya. Bizim oyunumuzu bozan, bize top oynattırmamaya çalışan, fiziksel güçle, tempoyla, e, agresiflikle bizi bozmaya çalışan rakipler hep başarılı oldu. Avusturya başarılı olmakla kalmayıp bizi sahada yok etti açıkçası. E, yüzümüze çarpan bir gerçeklik var. Peki soru şu şu anda. E, biz ters gelen bir milli takım mı olacağız? Yoksa iyi bir milli takım mı olacağız?
Yani büyük takımlara ters gelen bir milli takım mı? Yoksa iyi bir milli takım mı? Yani rakip kim olursa olsun belli bir oyun düzeni olan, belli bir oyun formatı olabilen, tabii ki Hırvatistan, Almanya'ya, İtalya'ya, Fransa'ya karşı farklı oyunlar oynayabilen ama kendi oyunu da olan, topa sahip olduğunda, topu aldığında, topu almak zorunda kaldığı maçlarda da bir fikri olan daha komple bir milli takım olacağız. Şu ana kadar gördüğümüz biz sadece bozan bir milli takım olacağız. Yani ters gelen bir milli takım olacağız gibi gözüküyor. Ki o da bazı bireysel yetenekler başarılı maç çıkartırsa, e, savunma hattı başarılı maç çıkartırsa, Hırvatistan maçında olduğu gibi, işte Almanya maçında olduğu gibi Kenan Yıldız gibi bir star çıkarsa, tek başına denge bozacak bir yetenek çıkarsa, bu tip rakiplere karşı panzehir olabiliyoruz. Ters gelebiliyoruz ama e, biz turnuvada başarılı olacaksak, e, ki en son Gürcistan da katıldı mesela gruba. Gürcistan gibi rakiplere karşı mutlaka üstünlük sağlıyor olmamız lazım. Şu ana kadar hiç iyi bir sinyal verdiğimizi düşünmüyorum Montella zamanında bu gibi durumlarda. Ee, özellikle Avusturya maçında, Macaristan maçına dahil ediyorum bunu. Ki o maçta maçtan sonra şunu söylemiştim. Evet, pozisyona giriyor gibi gözüküyoruz ama bunlar daha çok bireysel yetenekler sayesinde oldu. Hakan Çalhanoğlu'nun uzun topları, Kenan'ın e, kişisel çabası, biraz bireysel yetenek çarpışmasıyla pozisyona giriyoruz ama milli takım olarak takım planı açısından ortaya bir şey koymadık. İşte planı olan takımı gördük Avusturya'yla. Planı olan takım böyle olur. Bir oyunu olan takım böyle olur. Ve sonuçta ortaya çıktı. Negatif bir şekilde ortaya çıktı. E, ve hiç karşı gelemedik Avusturya'ya. Yani maçın başından sonuna kadar karşı pres yaptı. Baskı yaptı orta sahamıza. Savunma hattımıza baskı yaptı. Ve biz ya hiç karşı gelemedik Avusturya'nın planına. Yani maçın başından sonuna kadar çaresizce izledik. Salih Hoca'nın oyun kuramamasını, kuramamasını ta, ta, böyle çaresizlikten baş, başka hiçbir seçenek yokmuş gibi izlemeye devam ettik. Ee, Hakan Çalhanoğlu daha derinde oyun kurucu olabilirdi ki Macaristan maçında bu role geçtikten sonra Inter'deki rolüne geçtikten sonra daha etkili olmuştu. Ama yalnız bırakmadan etrafına iki tane dinamik oyuncu ekleyerek, dinamizm artırarak sonuç alabilirdik. Ee, çok fazla hücumcu tercihi yapıyor Montella. Evet, belki bu kağıt üzerinde cesur teknik adam olarak görülebilir. Yani cesur teknik adam. dört tane hücumcu var. dört iki dörde bölüyor takımı. Ee, rakip kale etrafında dört tane otomatik hücumcuyla hücumcu hücum edebiliyor. Cesaret, cesaretli bir hamle diyebilirsiniz ama sonuçta oraya ulaşamadıktan sonra, ordunuzu köprüden geçiremedikten sonra, yani orta sahadan, oradaki etkinliğinizin hiçbir anlamı yok. Orada istediğiniz isterse sekiz tane hücumcu olsun. Sizin bağlantınız koptuktan sonra oyun kuramıyorsanız, hücum bölgesine ulaşamıyorsanız, tek ulaşma fikriniz, daha doğrusu tek ulaşma e, etkiniz, Kenan Yıldız'ın driblingleri ise burada bir problem var demektir. O zaman oradaki çokluk hiçbir anlam ifade etmiyor. Oyun kurulumunda e, top Türkiye'nin milli takımımızın ayağında olduğunda ne yapacağı e, konusu daha güçlenmesi için, o fikrin daha güçlenmesi için orta sahada daha farklı e, tercihler yapmalıydık diye düşünüyorum. Ki burada canlı yayınlarda da milli takım söz konusu olduğunda da uzun zamandır fikrim bu. Hakan Çalhanoğlu Regista gibi savunmaya yaklaşan oyun kuracak bir orta saha gibi kullanıp sağına soluna İsmail gibi iki tane dinamik orta sahayla tazelememiz gerekiyor. Yani Hakan Çalhanoğlu savunma e, konusunda onu yıpratmayacak, dinamizm ortaya koyacak iki orta saha ama oyun kurulumunda Hakan Çalhanoğlu'nun liderliğinde liderliğini üstleneceği bir yapı mutlaka geçmemiz lazım. Ha, bu da mı çalışmıyor? Kenarlardan gidebiliyor olmanız gerekiyor. Yani beklerden oyun kurmanız gerekiyor. Bu da mı olmadı? Uzun oynamanız gerekiyor zaman zaman. Ama hem oyun derinde oyun kuramayıp hala Salih üzerinden çıkmaya çalışmak iki, üç, dört, beş, altı oldu. Baya bir problem var ama hiçbir zaman karşı koyamadık. Bu da bana şunu gösteriyor. E, Montella bir oyun fikri inşa edememiş. Kendi üzerimize gelen rakiplere karşı hızlı oyuncularımızı kullanıp Barış Alper gibi, Kenan Yıldız gibi bu oyuncuları kullanıp belki ters skorlar alabiliriz ama açıkçası ben ters skorlar alan e, milli takımdan ziyade bir oyun fikri olan, her rakibe karşı çalışabilecek bir oyun fikri olan, tabii ki e, Fransa seviyesinde, Brezilya seviyesinde yapamayan oyuncu kalitesi sebebiyle ama belli bir seviyede yapabilen bir milli takım olabiliriz diye düşünüyorum. Başarılı olduğumuz dönemlerde böyle takımlardık. Mesela Dünya Kupası iki bin ikiye giderken e, maçı domine etmemiz gereken maçlarda baraj maçında Avusturya'ya beş atıyorduk. Ama Brezilya'ya karşı da savunma oyunda, oyunda da oynayabiliyorduk. Yani belli bir derecede zorluk çıkartabiliyorduk Brezilya'ya karşı. Dünya şampiyonu Brezilya'ya karşı, efsane kadroya karşı. Ki tek farkla yenildik iki maçta da. İyi de o maçlar çıkartmıştık. İşte yani iyi bir milli takım bu şekilde ortaya çıkar ama şu anda sadece e, maç maç bakabilen Gürcistan, Macaristan, Avusturya gibi rakiplere karşı ciddi problem yaşayan milli takım görüyoruz. Yani bizim kendi seviyemizde, kendi seviyemize yakın bir milli takımdan dört beş altı yemememiz gerekiyor. Yani bu bu şekilde zaten Avrupa'da e, turnuvada başarılı olmama şansımız çok düşük. E, burada bir kadro eksikliğim var. Teknik direktör eksikliğim var. Şu ana kadar görülen çok bariz bir taktiksel teknik direktör eksikliği olduğu konusu. Çünkü e, kadromuz gerçekten çeşitli. Her türlü orta sahamız var. E, farklı bek çeşitli, çeşitliliğimiz var. Farklı hücumcu çeşitliliğimiz var. Ama bunlardan bir şey inşa etmesi gereken tarafta teknik direktör. Bu hazırlık maçları da bir şey inşa ediliyor mu fikrine baktığımızda çok da bir parlak durum yok açıkçası. Dediğim gibi Macaristan kendi kalesine yakın savunma yaptı. Avusturya ön tarafta bozmayı tercih etti. İki maçta da çözüm üretemedik ama Avrupa Şampiyonası'nda sürekli böyle oynayacağız. Yani genellikle gruptan çıkmamız için bu şekilde savaş vermemiz gerekecek. Ee, ve son artık sona yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş Avrupa Şampiyonası'na yaklaşıyoruz. Çok az kaldı.
Bayağı az kaldı. Ee, o yüzden çok da umut vermedi açıkçası milli takımımızın oyununu diye düşünüyorum. Ya bir de Montella ve Semih Kılıçsoy konusu var. Gündemi uzun süredir meşgul ediyor ki haklı olarak. Çünkü e, Semih Kılıçsoy için sadece Beşiktaşların değil, gördüğüm kadarıyla e, birçok Fenerbahçe'nin, Galatasaraylı'nın da, yani farklı takımı tutanların da e, sorduğu bir soru var. Semih Kılıçsoy neden milli takımda değil? Çoğu insan, çoğu futbol sever olması gerektiğini düşünüyor. Ve olmama nedeni, milli takımdan çıkartılma nedenleri de anlatıldığı zaman hiç ikna edici olmadı. Hiç ikna edici olmadı. Ben de olmadım. Ki herhangi bir şekilde ikna olmam da mümkün gözükmüyor. Neden? Şimdi bir tane soru soracağım. Kendime de soruyorum, size de soruyorum. Bu soruya e, birkaç saniye içerisinde normal şartlarda cevap veriyor olmamız lazım. Semih Kılıçsoy'u kolayca milli takım dışına itebiliyorsanız az sonra soracağım soruya çok net bir cevabımız olması gerekiyor. Milli takımımızın dokuz numarası kim? Ben bilmiyorum. Yani Enes mi? Ee, Galatasaray'da son dönemde daha çok sağ ön ve bek oynayan Barış Alper mi? Ki olabilir, dokuz da olabilir. Enes de formunu tutarsa olabilir. Olabilir, olabilir. Ama yok. Kenan Yıldız mı? Olabilir, oynayabilir maçına göre. Ama o mu? Değil. Hani net bir cevabı yok bunun. Net bir dokuz numaramız yok. Onun alternatifi de belli değil. Kimin dokuz numara oynayacağı belli değil milli takımda. Yani bu şu demek oluyor. En çok arayışta olduğumuz bölge. Ya orta saha aşağı yukarı belli. Bekler aşağı yukarı belli. Stoperler aşağı yukarı belli. Kaleci işte bir Mert Uğurcan arasında girip geliniyor. Ama ikisi de sonuçta kadroda. dokuz numarada bir belirsizlik var. Orada bir arayış var. Orada bir arayış varken Beşiktaş'ta aldığı sürede ve çok da iyi bir takım yapısı içerisinde olmamasına rağmen bireysel yetenekle, çoğu zaman bireysel yetenekle gol atmış, performans ortaya koymuş ve fiziksel olarak da güç ortaya koymuş. Sadece işte böyle topsuz koşuyla, arka direğe ayak koymalarla cılızdır ama zekasıyla bir iki gol atmıştır. Öyle bir durum da değil. Fiziksel olarak da varlık hissettirmiş, o gollerini her türlü atmış. Vuruş becerisiyle, çalım becerisiyle, kuvvetiyle atmış Semih Kılıçsoy varken bu arayışa dahil olmaması, iki tane hazırlık maçı oynarken, özel maç oynarken bu kadar tekrar altını çiziyorum. dokuz numara arayışı içerisindeyken Semih'e gel bir bakalım seni de izleyelim demiyor olmak bunun teknik bir açıklaması olamaz ki olmadı da. Yani teknik bir açıklaması olamaz. Yapılan açıklamalar ne? Ee, işte milli takımın havasını koklasın istedim. Yani öyle bir durumda değil ki Semih. Semih şu anda performans veren ve milli takıma namzet o dokuz numara formasına aday ki bence birinci sırada. Yani birinci sırada denenmesi gereken ilk oyuncu. dokuz numarada görülmesi gereken ilk oyuncu ki bu maçlarda görmeyeceksen ne zaman göreceksin diye bir çok belirgin bir soru daha var.
Namzet bir oyuncuyu dışarı bırakmak için bu yeterli bir sebep değil. İş havaya solusun falan. Yani Semih Kılıçsoy daha yeni Beşiktaş A takımında forma şansı bulmuyor ki. Uzun zamandır oynuyor ve performans veriyor ve potansiyeli de var. Bunu dışarıda tutuyorum. Diğer seçenek ne? İşte U yirmi birin de önemli maçı var. İtalya maçı. Ama puan durumuna bakılınca yani şampiyona gidecek seviyeye gelmesi e, milli takımın, genç milli takımın çok gerçekçi gözükmüyor. Çok yeterli neden değil. Hadi diyelim ki sonuna kadar kovalanma fikri alınmış. Yani özel maçta biz özel oyuncu oynatmaktansa Semih gibi orada hedef maçı oynayan Ümit milli takımımız sonuna kadar zorlasın. Sadece Semih mi peki kurtarıcı? Yani A milli takımda yine orada oynayabilecek Arda Güler başta olmak üzere mesela. Kenan Yıldız, Arda Güler. Bir sürü oyuncu var. Ahmetcan ve Semih dışında başka oyuncular da var. O zaman en güçlü bütün oyuncuları oraya gönderirsin. O zaman yine bir, bir nebze açıklaması olabilir. Dersin ki Arda da orada. İşte bütün iki bin beşler orada. Can da orada. Arda da orada. Kenan da orada. Biz Ümit Milli şampiyona gitmek istiyoruz. Top tüfek ne varsa oraya gönderdik. Sonuna kadar zorlayacağız. Bunu da çok kimsenin itiraz edeceğini düşünmüyorum ama ayıklayarak sen git sen kal sen git sen kal olunca bu bir tercih oluyor. Bir hedef olmuyor. O maç hedef maçı olmuyor. Tercih oluyor. Yani Semih Kılıçsoy milli takımdan alınmaması, çıkartılması tercih edilmiş. Ki sonrasında Feyyaz Hoca'nın yaptığı açıklamalar da ortada. Yani aslında hiç düşünülmemiş. Taktik idmanlara alınmadığı söyleniyor. Yani bu hiç düşünülmediğini gösteriyor. Ama milli takım çatısı içerisinde bu olmamalı. Yani bir tercihin gerçekten açıklanabilir olması gerekiyor. Açıklanabilir olması gerekiyor. Ama bu tercihin açıklanabilir olması için bir, Semih Kılıçsoy'un A milli takımda görülüyor olması gerekiyor. Yapamıyorsa da görülerek yapılmadığına kanaat getirilmesi gerekiyor. Rüya yatırarak, yatarak değil. Yani tahmin edilerek değil. Semih Kılıçsoy bence A milli takımda yapamaz demekle değil. Gör, görerek yapılması gerekiyor. İki, bunun nedenlerinin daha gerçekçi, insanları ikna edecek şekilde yapılıyor olması lazım. Çünkü ne olursa olsun Semih Kılıçsoy önemli bir camiayı temsil eden bir oyuncu. Ki bu şart da değil. Yani herhangi Anadolu Kulübü'nden yükselmiş bir oyuncu da olabilir. Ama orada geriye kalan oyuncuları, çıkış yapan Türk oyuncuları motive etmemiz için sizin bu tacı oyuncuya takmanız gerekiyor. Performans verirseniz görülürsünüz milli takımda ve şans da verilirsiniz. Umudunun veriliyor olması lazım. Hem takımlara, camialara, oyunculara, genç oyunculara. E bunun karşılığı yoksa bir anlamı yok o zaman. Hatta anlamın kaybolan bir şey daha söyleyeyim size. Ya uzun zamandır Türk oyuncu oynatma zorunluluğu var değil mi o ilk on birlerde? Bazen ilk on bir oynatma zorunluluğu kalkıyor ama yine yabancı sınırlaması var. on dört oluyor. Herkes oynayabilir ama yine Türk oyuncu bulundurmak zorundasınız. E, bu yüzden zamanında bazı Türk oyuncular olmaması gereken bonservislere ulaştı. Olmaması gereken kontratlara imza atıldı. Hala atılıyor. Olmaması gereken maaşları alıyor. Ve çoğu yatıp e, futbol hayatı çok erkenden biten oyuncular var. Büyük takımlarda oynayıp.
Bunun nedeni ne? Kulüpler neden bu kadar zarara giriyor? Neden bu kadar Türk oyuncu oynatma zorunluluğu hissediyor kuraldan sebeple? Milli takım oyuncu yetiştirmek değil mi? Ki bunun bir karşılığı olmadığı uzun zamandır ortada da ama temelde neden bu? Milli takım oyuncu yetişmesi için Türk oyuncuların oynatma zorunluluğu var takımlarda. E tamam oynadı işte. Yani Semih Kılıçsoy oynadı. Şu anda Beşiktaş'ın birinci forveti. on bire iki yazılan adam. E çıkmış, altyapıdan üstelik çıkmış, oynamış, kendisini belli bir noktada kanıtlamış oyuncuya sen bu şansı tanımıyorsan o zaman bu kuralın ne anlamı var? O zaman Beşiktaş niye sol bekte Umut Meraş'ı falan oynatıyor hala mesela? Niye Onur'u oynatıyor sağ bekte? Semih'i de alamayacaksa milli takıma oynattığı genç oyuncu niye sağında solunda orta sahasında Türk oyuncu oynatmak zorunda kalıyor ki? E, sözleşme uzatmayan Türk oyuncuların tribünü çekmek zorunda kalıyor. O zaman kalksın, kalksın gitsin kural yani madem oynamıyor. Yetişen, kendisini gösteren Türk futbolcu madem oynamayacak o zaman bu kuralın hiçbir anlamı yok. Yani nereden bakarsan, nereden tutarsan tut hiçbir şekilde ikna edilemeyecek. Hiçbir şekilde karşılığı olmayacak. Ee, ve Montella'nın da adaletini, kadro seçimindeki adaletini sonuna kadar sorgulatacak bir durum bu. Çünkü ben dahil olmak üzere birçok insan ikna olmadı bu duruma. Ben de olmadım yani. Bakalım bir hazırlık dönemi daha olacak turnuvaya gitmeden önce. Ee, Semih bu performansını verdikten sonra zaten yani Montella komik duruma düşer. O yüzden bence Semih Kılıçsoy'un e, kendi performansı zedelemedi de. Hani performansı düşmedi. İki maçta çıkıp golünü attı. Ümit Milli maçlarda. İtalya'da dahil olmak üzere gollerini attı. E, lig maçında bunu sürdürmeli. Asla morali düşmemesi gerekiyor. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Birçok kamuoyunda birçok insan, birçok futbol sever zaten Semih Kılıçsoy'un hakkını yendiğini düşünüyor. O yüzden bu performansı sürdürdükten sonra milli takımı almayanlar komik duruma düşmeye devam edecek. Kendisi değil. Ee, ki bence alınacak da bundan sonra. Ama asıl bu konu, ilk konu e, Semih'in performansı da için de geçerli. Bizim bir oyunumuz olmayacaksa aslında Semih Kılıçsoy da şöyle dedirtebilir. Ya aldı da ne oldu dedirtebilir. Önce bir, bir oyuna sahip olmamız gerekiyor. O yüzden ilk konuyu buradan açtım. Milli takımın şu anda bir güçlü bir oyunu yok. Herkese bir mevki verilmiş. İşte Can Yıldız sen bugün dokuzsun. Bakayım e, sen bek misin Barış Alper? İşte sen orta saymışsın. Hakan Çalhanoğlu sen öne kırılan Salih sen savunmacı orta saymışsın. Sadece mevki dağıtılmış, sahaya serpleştirilmiş oyuncular gördük biz bu iki özel maçta. E, herhangi bir topla çıkış planı, herhangi bir oyun planı, topa sahip olma planı, top rakipteyken ne yapması gerekiyor hiçbir şey görmedik. Bir sonraki hazırlık maçta evvela bunu gör- görüyor olmamız lazım ki sadece bireysel yeteneklerin sırtına binmeyen E, takımın oyuncuları parlattığı, takım planının, takım oyunun oyuncuları parlattığı bir yapıya e, dönüyor olmamız lazım. İşte oyun planıyla olmayan takım arasındaki fark altı gol. O altı gol fark e, oyuncu kalitesinden kaynaklı olmadı. Teknik direktör kalitesinden kaynaklı oldu. O yüzden Montella'da Semih'i kadro dışında tutmak için bahane arayacağına oyunu geliştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sizin de bu konu hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. Ee, bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Zaten lige tekrardan giriş yapacağız. Formasyon ve maç haritası serileriyle birlikte, canlı yayınlarla birlikte tekrardan lige de döneceğiz. Ee, şimdilik hoşça kalın diyelim.